Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir kahvaltılık tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Oldukça pratik ve lezzetli. Gördüğünüz gibi 5 tane yumurtamı haşlamak için ocağa alıyorum. Ve hemen malzemelerini doğramaya başlıyorum. 2 tane küçük boy soğanım var arkadaşlar. Onları halka halka doğruyorum. İnanılmaz bir lezzet, çok pratik e, kahvaltılıkla kahvaltıda rahatlıkla yapabileceğiniz e, güzel bir e, kahvaltılık tarif arkadaşlar. Domatesimi de yine aynı şekilde halk halka doğradım. Birkaç dal maydanozum var, onu da ufak ufak doğrayıp kenara alıyorum. Tavamı ocağıma aldım, altını açtım. Bir yemek kaşığı tereyağı e, tavamda eritiyorum. Üzerine doğradığım soğanlarımı birbirlerinin üzerine gelmeyecek şekilde tavama diziyorum. Ve hafif kızarmasını bekliyorum. Soğanlarım kızara dursun ve şimdi yumurtalarım haşlandı ve onları soyuyoruz. Yumurtalarımı ortadan ikiye bölüyorum. <laughs> Hafif soğanlarım pembeleşti ve şimdi çevir bir de e, Önü üzerinde yine aynı şekilde kızartıyorum. Dilimlediğim domatesleri de soğanların üzerine koyuyorum. Tavamın ağzını kapatıp domateslerimin yumuşamasını bekliyorum. Yumuşayan domateslerimi de yine aynı şekilde çeviriyorum. Üzerine biraz tuz ve birazcık baharat ekliyorum. Karabiber ve pul biber. Dilimlediğim yumurtalarımı da artık soğan ve domateslerimin üzerine koyabilirim. Yumurtaların e, kestiğim tarafı ters gelecek şekilde tavamıza diziyoruz yumurtaların üzerine de hafif biraz tuz biraz karabiber ve pul biber koyuyorum baharatlar tamamen size e, damak tadınıza kalmış <laughs> en son üzerine kaşar peynirini koyuyorum ve ağzını kapatıp kaşar peynirimiz eriyene kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kahvaltı hazır. Üzerine doğradığımız maydanozdan koyuyoruz ve bu şekilde servis yapıyoruz. Inanılmaz lezzet ve ve pratikte arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim bildirim sesini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz beni izlediğiniz için teşekkür ederim başka yeni videoda tekrar görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Afiyetle kalın.